Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı ile birlikte hazırladığımız programda şimdi de başkent Ankara'dan önemli bir konuğumuz var. Sevgili izleyenler, karşınızda Saadet Partisi'nden Etimesgut İlçe Başkanımız Sayın Tamer Ekincioğlu canlı yayın için hazırlar. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan, hoş geldiniz. Teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. İyi yayınlar.
Hoş bulduk. Biz teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz efendim. Sayın Başkan, tabii çok sorunumuz, sıkıntımız var. Türkiye'nin yani ortak sorunları malumunuz. Ama ben sizin perspektifinizden, Saadet Partisi açısından öne çıkan sorunları biraz konuşalım istiyorum. Özellikle Türkiye'nin büyük fotoğrafta durumunu nasıl görüyorsunuz? Ekonomik koşulların geldiği nokta, vatandaşın açlıkla mücadelesi, geçim derdi, bir taraftan Gazze'deki yaşanan insanlık dramı. Bunlar hep Türkiye'yi hem psikolojik hem manevi olarak çok etkileyen meseleler. Biraz böyle kendi perspektifinizden şöyle birkaç dakika özetlemek ister misiniz bakış açınızı?
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Buyurunuz.
Sözlerime de buradan başlamak gerçekten çok güzel. Ülkemizin sıkıntıları, öncelikle en büyük sıkıntımız vatandaşa yansımıyor olabilir ama dış siyasette şahsiyetli bir dış politikamız maalesef bugünlerde daha çok kendini hissettiriyor. Tabii ki ülke içi siyasetimizde işsizliğimiz, hayat pahalılığı, emeklilerimizin maaş durumu, gelir durumu, tarım ve hayvancılık politikamız, köylerimiz boşalıyor, şehirlerimiz yaşanmaz hale geliyor. Faiz ve rant aracılığıyla maalesef işte her çeyrek dilimde, 3 aylık dilimlerde en çok kar eden kurumlar arasında bankalarımız farklı bir şekilde kar etmekte. Bu karı da vatandaşımızın sırtından yapmakta. Artı siyasetimizde yalan, adam kayırma, liyakatsızlık, bunlar maalesef bizleri içimizi acıtıyor ve ülkenin geleceğine bir olumsuz bir hava yansıtıyor. İnşallah Saadet Partisi olarak biz bu olumsuz havayı dağıtmak için milli görüşerler olarak buna talibiz.
Başkanım, şimdi milli görüş tedrisatından geçip 23 yıldır ülkeyi yöneten bir iktidarın geldiği noktanın bu olabileceğini hiç hayal etmiş miydiniz zaman içinde?
Hayır, biz bunu bilemedik ama Erbakan Hocam bunu bildi.
Hı hı.
Ta ilk günlerden bu tarafa AKP'yi Siyonizmin ve İsrail'in durdurduğunu, bunu defaatlarca bizlere söyledi. Biz de onun o sözünü şiar edindik, önemsedik ve bugün geldiğimiz noktada ne kadar haklı olduğunu, Erbakan hocamızın bu konuda ne kadar doğru söylemler içinde olduğunu gördük. Maalesef istemezdik biz böyle olmasını. Yine Erbakan hocam derdi ki maalesef biz yetiştirdik, elin oğlu elimizden aldı.
Hı.
Biz yetiştirdik, bunlar kapıdan değil bacadan kaçtılar. Top oynamaya gittiler demişti. Evet, görüyoruz, yaşıyoruz. Türkiye'deki olumsuzlukları saymakla bitiremiyoruz.
Yani şimdi mesela şu Gazze meselesini sizin ne kadar çok önemsediğinizi biliyorum. Özellikle bu Sumud filosunu da çok yakından takip ettiğinizi biliyorum. Siz de çok deneyimli bir siyasetçisiniz kuşkusuz. Bu Gazze meselesinde mesela iktidarın tutumu hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi ideolojiden olursa olsun insanların vicdanını çok yaralayan bir mevzu halinde. Ve bir türlü bir tepkinin Türkiye tarafından konulmaması da hepimizi çok hem üzüyor, hem kızdırıyor. Yani Türkiye'nin daha etkili, daha somut, daha zapt edecek nitelikte bir tavrı ortaya koyabilmesi gerektiğini hep düşündük ama olmadı. Neden olmadı Sayın Başkan? Neden olmadı?
Şimdi öncelikle İsrail bu yapmış olduğu şımarıklığı, bu pervasızlığı neden bu kadar rahat yapabiliyor? Bunun temeline baktığımız zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın almış olduğu yeni başbakanlık döneminde almış olduğu bir üstün hizmet madalyası var. Türkiye'nin burada gücü çok önemliydi ve daha ilk işe geldiğimizde, iş başına geldiğinde AKP'nin bunları yapacağına, İsrail'in güvenliğini sağlayacağına, İsrail'in dostumuz olduğuna dair beyanlarla bu imkanı, bu şımarıklığı, bu pervasızlığı İsrail'e verdiler.
Hı.
Şimdi İsrail bu konuda gerçekten adalet, hak, hukuk, insan hakları hiçbir şey dinlemiyor. Çoluk çocuk dinlemeden bir katliam yapıyor. Bu tüm insanların vicdanını tabii ki sızlatıyor. Bunun için Müslüman olmaya gerek yok.
Bunun için vicdan sahibi herkesin gerçekten duyarlı olduğunu görüyoruz. Batıdan yükselen sesleri görüyoruz. Sumud filosundaki katılan katılımcıların kimler olduğunu görüyoruz. İşte bugün dün itibariyle Filistin'i devlet olarak Avrupa'da 3 ülke,
Kanada, İngiltere.
İngiltere, Avustralya, İngiltere ve Kanada.
Ben İngiltere'ye çok şaşırdım mesela.
Ben de şaşırdım. <laughs> Altından bir hinlik çıkmasın da.
Aha.
<laughs>
Vallahi çok şaşırdım. Yani İngiltere, Amerika'yla bu kadar büyük dünyayı yönetmek konusunda entegre olmuş bir ülkenin Filistin'i tanıyan ilk ülkeler arasında olması ve beni İngiltere yani beni çok şaşırttı. Kanada'yı falan bekliyordum açık söyleyeyim ama enteresan gelmedi mi? Yani Trump'la böyle karşı karşıya gelebilmeyi İngiltere yani o bir cesaret işi değil mi sizce?
Şimdi Naime Hanım, burada aslında geriye doğru biraz tahliller yaptığımız zaman İngiltere asla kendi ülke menfaatinin dışında bir başka ülkeyi palazlanmasını, büyümesini istemez.
Hı hı. Hı hı.
Amerika öyle değil. Amerika'da Yahudi çoğunluğu var.
Hı hı.
Amerika'da New York'ta bir Yahudi kulisi var ve orada evangelist bir mezhep düşüncesi var. Amerika şu anda varıyla yoğuyla İsrail'e hizmet ediyor. Ama İngiltere öyle bir ülke değil.
Hı hı.
İngiltere önce kendi menfaatlerini düşünür ve bunun karşılığında kesin İsrail'den bir şey istemiştir.
Hmm. Alamadığı için Filistin'i tanıdı diyorsunuz.
Yani zora sokacaktır İsrail'i. O kadar da meydan boş değil. Biz de sizin her dediğinizi yapacak kadar da öyle bir ülke değiliz. Çünkü dünyanın en köklü ülkesi İngiltere.
Evet, evet. Ya ne güzel bir bakış açısı, enteresan bir tespit, dikkat çekici. Ama tabii şimdi bunların bize yansıması var. Yani hem ticari açıdan yansıması var. Sayın Başkan biliyorsunuz hem ekonomik açıdan yansıması var. Hem sosyal açıdan yansıması var. Ama bir taraftan da bizim içeride çok ciddi sorunlarımız var. Yani biz açlıkla, yoksullukla mücadele eden bir toplum haline geldik. Ve nedense bilmiyorum iktidar bunu görmezden duymazdan gelmeye devam ediyor. Buradan bir çıkış olabileceğini umut ediyor musunuz? Ne düşünürsünüz?
Çözüm her zaman için vardır. Biz ümit kesmeyiz bu konuda. Saadet Partisi bu iş için çözüm yoludur. Çünkü Türkiye'nin sigortasıdır. Erbakan Hocam anlatmıştı. Haim Neum Dektoronu diye.
doktrini.
Hı hı.
Bu doktrinde işte aç bırakacaksın, yoksul bırakacaksın ve kendine esir edeceksin diye maddelerimiz var. Maalesef ülke şu anda ekonomik bu çıkmazdan İsrail'e herhangi bir yaptırım yapamıyor. Ticaret gemileri çalışmaya devam ediyor. Çünkü bunun karşısında bizim İsrail'e bir borcumuz yok. Ama İsrail'e bizim bir iş borcumuz var. İsrail'in Filistinlilerin hakkı olan doğal gaza el koyup Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınması için bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmanın parasını da Türkiye'ye peşin verdi. Şimdi de Türkiye bu parayı harcadı. İsrail diyor ki sesini çıkarırsan paramı geri isterim. Adım atarsan bu paramı geri isterim.
Hı.
Ya işimi yap, işimizi yapacak da para da yok. Daha sonra kredi verirler bize sağ olsunlar. Meşhurlar o konuda bizi borçlandırmaya. Bizi borçlandırırlar. O şeyi Avrupa'ya giden doğalgaz hattını da açarız. O hizmeti de İsrail'e sağlarız. Sorun burada kaynaklanıyor. Bizi işsiz bırakıp, aç bırakıp ve emir almaya muhtaç edip maalesef bu şımarıklığı şu anda İsrail gösteriyor. Türkiye tek bir somut adım atmamıştır. Bunu
Maalesef evet.
Genel Başkanımız Mahmut Arıkan her yerde, onun sesi daha gür dışarıda çıkıyor. Her yere ulaşabiliyor, bunu söylüyor. Ama ne mecliste ne de bir başka platformda en ufak hükümet bu konuda titremiyor. Yani şöyle bir titreyip de kendini...
Başkan Bey, bu şeyi sorabilir miyim size? Bu altını çizdiniz, birkaç cümleyle de söylediniz. Aslında milli görüşü inancını, milli görüşçülerin çok yakından bildiği bir doktrin bu. Haim Nahum değil mi? Haim Nahum doktrini.
Evet, evet, evet,
Yani 7 maddeden oluşuyor. Bunlar işte aç bırakacaksın, işsiz bırakacaksın, borca esir edeceksin, dinden uzaklaştıracaksın, böleceksin, böldüklerini birbiriyle çarpıştıracaksın, yumuşak lokma haline getirip yutacaksın.
evet.
7 maddeden oluşan ve Profesör Doktor rahmetli Necmettin Erbakan Hoca'nın da özellikle milli görüşçülere açıkladığı, empoze ettiği ve izah etmek için çok gayret sarf ettiği bir şey bu. Bütün milli, yani muhafazakar kesimin çok yakından bildiği bir yol haritası olmasına rağmen AK Parti'nin bütün bu yanlışların içindeki durumu da göz önüne alındığında %28'lik, %29'luk anket sonuçlarının hala bu şekilde çıkmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Yani Ülkemizde yaşayan insanların aç olanı da var. Çok varlıklı olanı da var. Faizden nemalanan da var. Faiz batağının içerisinde ezilenler de var. Rant peşinde koşanlar var. Durumu gayet iyi olanlar var. Makam mevki bekleyenler var. Yani bu iktidarda olan bir parti için bu rakamlar normal. Yani %50'lerden %29'lara, 28'lere gelmiş olması o bile büyük başarı.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Hala CHP'yi alternatif olarak görüp ne yapalım işte yani AKP olmazsa CHP gelecek diyen bir kesim insanımız var. Bunlar etkili oluyor. İş bekleyeni var, ataması olanı var, gelecekten beklentisi olan var hükümet adına, asla devlet adına değil.
Toplumsal açıdan da yani bu beklentinin içine girmek aslında toplumsal açıdan da hakikaten ciddi bir çürümenin de göstergesi değil mi Sayın Başkan? Yani koskoca bir devlet içten içe böyle çökerken, öyle değil mi?
Evet, ciddi bir çürüme var.
Yani toplumda insanların kendilerini düşünerek yanlışa evet demelerini de biz bir acziyet olarak veya çok büyük bir hata olarak değerlendirmek yanlış mı olur?
Yani dua ediyoruz. İnşallah onlar da yanlışlarından dönerler. Ciddi ciddi bir sorun, ciddi bir sorun.
Hmm.
İnsanların kendi şahsi menfaatlerini ülke menfaatinde üstünde görmesi maalesef bizi iflah etmiyor.
Evet. Ah.
Fakat biz yılmadan, usanmadan bu gerçekleri söyleyeceğiz. Bu ülke bizim.
Hı hı. Tabii.
Yani biz bu ülkeye askerlik yaptık. Biz bu ülkeye 38 sene şahsım hizmet verdi, emekli oldu. Çocuklarımız devlet dairesindeler. Bu ülke bizim, bu ülkenin kalkınması lazım. Yoksa bu yangın yavaş yavaş hepimizi saracak.
Doğru söylüyorsunuz. Peki çok vaktimiz kalmadı ama biraz da arzu ederseniz Etimesgut özelinde sizin ajandanızda böyle başlıklar halinde toparladığınız sorunları biraz isterseniz kamuoyuyla paylaşın Sayın Başkan.
Yani geç kaldık.
Nedir? İhtiyaçlar nedir? Sorunlar, sıkıntılar, talepler nedir vatandaşla bir araya geldiğinizde? Etimesgut'u da biraz özetler misiniz bir iki dakikada?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Etimesgut tabii ki bizim yaşam alanımız. Başkentimizin çok güzel bir ilçesi. Biz Etimesgut içerisinden bir metro istiyoruz ki bunun ölçümleri falan yapıldı.
Hı hı.
Yani Alsancak Mahallesi'nden başlayıp Koru'dan devam eden bir metro istiyoruz. Bunun hızlandırılmasını istiyoruz. Projesi var bildiğim kadarıyla.
Hı.
Kira sorunu maalesef her tarafta olduğu gibi ülke genelinde de Etimesgut'ta da çok derin bir yaraya sahip. Bunun için de dar gelirli vatandaşlarımız için sosyal konutlar inşa edilmesini istiyoruz. Gerek TOKİ olabilir, belediye aracılığıyla olabilir. Çok düşük sembolik kiralarla, işte bugünkü rakamlarla diyelim işte 50 lira, 100 lira gibi kiralarla bu sosyal konutlar daha önce biz Milli Görüş belediyeciliğinde bunları yaptık. Geçmişte biz 1 lira kiraya sosyal konut yaptık. Bunlar yapılabilir. Gençlerimiz için maalesef sosyal alanlarımız çoğaltılması lazım. Yok demiyoruz, var. Bunlar için gençler için adım atılması lazım. Otopark sorunumuz var merkezlerde.
Hı.
Trafik sorunumuz var. Bazı noktalarda gerçekten sıkışıyor. Bunlar için çevrelerde İstanbul yolu ve Eskişehir yolunda belki üst geçitlerimiz var. Ama Etimesgut merkezinde bu tip şeylere ihtiyacı var. Üst geçitlere, alt geçitlere ihtiyacı var.
Biraz trafikte geçen haftalarda biraz böyle bir hani Etimesgut civarındaydım da trafikte de çok böyle büyük bir sıkışma hali mi var? Biraz yollarda falan böyle bir şey, bir çalışmalar mı var?
Şu anda Ay Yıldız projemiz var. Genelkurmay binası ve kuvvet komutanlıklarının zırhlı birlikler içerisinde.
Aha.
Orada çalışan kamyonlar var ve o kamyonların harfiyat için işte yollara çıkması. Maalesef oradaki o yol şu anda çok işlek oldu.
Hı.
O işlek olan caddede bu kamyonların falan da trafiği yavaşlattığını görüyoruz. Bağlıca tarafına, Eskişehir yolu bağlantısına bir şey var orada.
Hı. Hı. Evet, o güzergahta bir sorun var. Hı.
Bir sorun var orada. Çok büyük bir inşaat var. Tozdan dolayı da 2 aydır zaten kimse balkonlara çıkamıyor, çamaşırlarını asamıyor. Müthiş bir toz bulutu oluşuyor orada ve çok hızlı bir hararetli çalışma var. Bir de dediğim gibi şehir içindeki yeni yapılan, açılan yollarda üst geçit, alt geçit olmayınca ışıklarda çok bekliyorsun.
Evet. Evet. Yaya trafiği açısından da tabii tehlikeli.
Işıklarda, yani ben o yolu kullanıyorum, en az 4 sefer, en az 4 sefer kırmızı ışığa yakalanıyorum.
Evet, evet. Umarım en kısa zamanda toparlanır diyelim Sayın Başkan.
Ondan sonra rahatlıyor Eskişehir yolu.
Bütün dertlerimiz keşke bunlar olsa, değil mi? Belki de bunlar yani çok böyle kolaylıkla halledilebilir problemler ama işte o da biraz vizyon, biraz gayret meselesi sanırım.
<laughs>
Müteşekkirim, katkınız çok büyük oldu. Zamanımızın sonuna geldik. En yakın zamanda yeniden görüşelim, olmaz mı?
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum bize burada söz hakkı verdiğiniz için.
Ne demek? Her zaman.
Rabbim sözümüzü tesirli kılsın. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Bizi izleyen seyirciler, Kardeşlerimize de selamlarımızı iletiyoruz.
Çok
Teşekkür ediyoruz.
Çok saygılar sunuyoruz.
Vakit
Çok teşekkür ederim. Çok büyük katkınız oldu. Müteşekkirim. Size de çalışma arkadaşlarınıza da kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun Sayın Başkan.
Sağ olun.
Çok selamlar.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Etimesgut İlçe Başkanı Sayın Tamer Ekincioğlu canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Aleykümselam.
Trend Medya için hazırladığımız programımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.